Selamlar. Ah, deneme üç. Üçüncü sefer çekiyorum bu <laughs> ses kaydını. Yine bir SpeedPaint videosu. SpeedPaint. Her seferinde yanlış söylüyorum. Ve yine ben. Ee, on bir dakika falan dinleyeceksiniz beni. Çünkü SpeedPaint on bir dakika oldu. Neyse. Ee, uzun zamandır video atmadım. Yaklaşık iki üç ay falan oldu. Ee, bunun sebebinin, sebeplerinden bir tanesi geçen ay, e, benim için çok zor geçti. Memlekete gitmemiz gerekti. Ee, ve geldiğimizden beri de güzel bir tempo tutturdum. Yani, e, derslerim oluyordu. Derslerime giriyorum. Dersten çıkıyorum. Spora başladım. Eve dönüyorum. Yemeğimi yedikten sonra kitap okuyorum ya da ödev yapıyorum. Oyun oynuyorum. Günlerim o şekilde geçiyordu. Böyle bir resim çizmeye elim gitmiyordu diyebilirim. Çünkü, e, iki ay öncesinde bir projeye girmiştim. Bu Speed Paint'in projesi diyeyim size. Çok tatlı bir sırtlan oldu. Yani memnundum ilk çizdiğim sırtlandan. İkinciye geçtiğimde işler biraz sarpa sardı diyebilirim. Ee, çünkü ben bir şey çizmek istiyorum. Aklımdakini ekrana yansıtmaya çalışıyorum. Bir yandan beğendireceğim korkusuyla yapıyorum bunu. Birilerine beğendirmek istediğim için. Ama bu sefer işte insanlar farklı şeyler söyleyince ben kendi aklımdakini değiştirmek zorunda kaldım. Ve sonra dedim ki istemediğim bir şey çizmek istemiyorum. Yani ne çizdiysem benden olsun istedim. Sonra hani bunun stresine girince zaten stresli bir dönemde olduğum için vazgeçtim. Ama o sırtlanı da kesinlikle bitirmek istiyorum. Çünkü aşırı tatlı oldu bence. Ee, fark ettiğim diğer şeylerden bir tanesi burada konuşurken videoyu attıktan, paylaştıktan ve artık çok geç olduktan sonra çok fazla kasıntı konuştuğumu görmek. Yani söylemek istediğim şeyleri gerçekten söyleyemediğimi fark ettim. Ya da söylemek istediğim şekilde söylemediğimi. Ee, neyse toparlayacak olursam. <laughs> Hmm, genel olarak nelerden bahsetmek istiyorum? Öncelikle en çok sorulan sorulardan biri, nasıl kendimi çizimde geliştiririm? Çok tatlı ve çok heyecanlı bir takipçi, takipçim bana sordu bunu. Biraz bundan bahsedeyim. Öncelikle çizimde gelişmek isteyen birisi, eee, daha iyi olmak isteyen birisi ilk başta diğer insanlara bakarak kendini onlarla karşılaştırmamalı. İlk önerim bu. Eee, Şu an hiçbir not almadım. Tamamen <laughs> kafamdakilere bodoslama daldım. Çok ödevim var. Hemen bu kaydı çektikten sonra ödevlere geçeceğim. Ee, kendilerini başkalarıyla karşılaştırmaması gerekiyor.
Öncelikle kendini kendinle karşılaştırmalısın. Yani bakmalısın ki ben bir öncekinde bunu çizmişim. Şu anda çizmek istediğim şey daha iyi olmalı. Çünkü, e, herkesin yetenek derecesi farklıdır. Herkesin, e, pratik derecesi farklıdır. Sürekli yanında bir defter taşımalısın. E, bakarak çiziyorsan sürekli bir şeylere bakarak onları çizmeye çalışman gerekiyor. Çünkü boyut, boyutu anlaman lazım. Mesela bunu nasıl anlatabilirim? Hani farklı objeleri yan yana koyarak çizmek ya da insanları sürekli insan çizimi yapıyorsan sürekli onların çizim, ne kadar çok sürekli dedim ya. Yani pratik yapmak. Temelde çizimde gelişmenin bir numaralı kuralı, e, pratik yapmak ve kendini başkasıyla karşılaştırmamak. Bu bir kural değil aslında, iki kural oldu <laughs> ama neyse. Yani çizim aslında çok kurallı bir şey değil. Çizim insanın içinden gelen bir şey. Öncelikle bir başkası senden işte çizmelisin, çok güzel çiziyorsun, çiz çiz dediği için değil de çizmek istediğin için çiziyorsan kendini geliştirebilirsin. Çok mu boş yaptım ya? Neyse. Diğer bir şey, em, her şeyi denemen lazım. Bildirim geldi. Ne yapmak istiyorsan onu bulmalısın. Mesela ben kuru boya yapmayı çok seviyorum. Kara kalem çizmeyi çok severim. Sulu boya, akrilik ve yağlı boya hiç benlik şeyler değil. E, yapamıyorum, hoşuma gitmiyor. Yani yapamıyorum değil de sevmiyorum yapmayı. Yani çok böyle uğraştırıcı, böyle şunları bunları hazırla, başına geç falan falan bana uğraştırıcı geliyor. Ama bunu çok fazla seven insan da var. Ben böyle daha çok kuru boyayı, tonlamayı falan falan seviyorum. Daha sonra, em, bir şeyi çizmeden önce, mesela herkesin yaptığı bir hata bu bence. Koyuyorsun kağıda ve direkt çizmeye başlıyorsun. Bence bu yanlış bir şey. Eskiz defteri zaten bunun için vardır. Çizimi daha öncesinde deneyebilmek için, em, bir şeyleri yerine oturtabilmen için vardır. Öncelikle eskiz defterine çizmek istediğin şeyin taslağını çıkarman gerekiyor. Ve daha sonra onu çizmek istediğin asıl kağıda geçirmelisin. Ya da kanvasa, fark etmez. Ya da ekrana, işte neyse ne. Ee, denemek. Denemek çok önemli. Çünkü bunu ben çok fazla yaptım. Hani direkt bodoslama daldım. Sulu boyayla, akrilikle, kurşun kalemle çizmeye çalıştım. Olmuyor. Yani ilkinde yaparsan yamuk yumuk oluyor. İstediğine ulaşamıyorsun. Ama daha öncesinde bir eskizini çıkardığında, renklerini ayarladığın zaman her şey çok daha iyi oluyor.
Başka bir şey kendine güvenmek. Dediğim gibi kendini başkalarıyla kıyaslamadığında, kendin için çizdiğinde, kendini geliştirmek istediğinde illaki geliştiriyorsun ve pratikte her gün çizim yapmak, eee, gelişmek istediğin alanda sürekli sürekli çizmek, çizmek, çizmek. Bu seni asıl geliştirecek olan şey. <laughs> Buradan e, bunu isteyen takipçime sesleniyorum. E, tarzını bulmak da çok önemli ve çok zor bir şeyle başlamamak da çok önemli. Mesela bir portreyi alıyorsun karşına, şak diye yaşlı, kırış kırış bir insan çiziyorsun mesela. Bu insanda çok fazla boyut var, çok fazla gölge var. Sen bunu direkt çizmeye çalıştığında moralin bozulabilir. Özellikle motivasyon açısından. Yani ilk yapman gereken şey biraz daha basit şeylerle başlamak. Mesela ben kadın çizmeyi pek sevmem. Çünkü makyaj olayı beni bozuyor. Ben böyle doğal çizimler seviyorum. Doğal insan diyeyim. O yüzden böyle erkekler daha çok çizmeyi seviyorum. Makyaj olmadığı için. Yani çizmeyi sevdiğin şeyi bulman lazım. Hayvan çizmeyi çok severim mesela. Tüy detayları. Başka bir şey de detay mesela bir çizimde em, insanlar şeyi çok yapıyorlar. Eskiz yapıyorlar ama detaylı, detay, detay, detay. Eskiz yaparken detay yapmamalısın. Eskizi direkt taslak olarak çizmelisin aklındaki ya da gördüğün şeyi. Daha sonra asıl resmini çizerken detayları eklemelisin ve gölgelendirme de eklemen gerekiyor. Bunları yaptığın zaman, yani bunlar üstüne çalıştığında elbette ilk, ilk aşamada bunların hepsini yapamazsın. Tabii ki kimse senden böyle bir şey beklemiyor. Ee, ama yavaş yavaş, yani bu bir süreç kesinlikle, resim çizmek özellikle, çizim yapmak. Ben şuna inanıyorum. Çizim evet yetenek işidir ama, e, hayal gücü de çok önemli bu konuda. Mesela baktığında çizmek bence o kadar zor bir şey değil. Bunu yavaş yavaş geliştirebilirsin. Ama aklından bir şeyler üretmek bence asıl yetenek gerektiren şey bu çizimde. Ee, ve hayal gücü önemli. Yani karakter tasarımıyla uğraş... Ne kadar çok şeyden bahsettim ya. Her şey o kadar karışık oldu ki. Neyse. <laughs> Karakter çizmek bence asıl zor olan şey. Hani asıl o konuda kendini geliştirmek aşırı zor. Çünkü o hayal gücüyle oluyor ve hayal gücü de öyle, e, pratik yapabildiğim bir şey değil. Hayal gücü doğuştan varsa vardır. Fikrime göre yani en azından. E, bu kanalda şey düşünüyorum sizlerle birlikte. Böyle bir portre çizim serisi yapmak ya da, e, hayvan çizimi ya da vücut çizimi göstermek. Evet, genel olarak böyle. Bunların hepsini aşama aşama kat ederiz diye düşünüyorum. Bu şekilde size de daha kolay olur göstermesi, hani nasıl insanın kendini geliştirdiği. Ama benim size söyleyebileceğim en basit şey, ben nasıl kendimi geliştirdim. Ee, pratik yaparak, kendimi başkalarıyla karşılaştırmayarak, Ee, bol bol referans kullanarak, gözlem yaparak, sürekli elimde bir defter tutup gördüğüm her şeyi çizerek geliştirdiğimi söyleyebilirim. Önceki beni tanıyın videomda göster ne göstermesi ya? <laughs> Beni tanıyın videosunda söylediğim gibi çok küçük yaşlarda ben çizime başladım. Benim annem böyle otururdu, beni karşısına alırdı, çizerdi. Sonra bana da derdi sen de beni çiz ya da şunu bunu çiz falan. Ben bu şekilde başlamıştım her şeye. Köpeğim horluyor bir yandan. Sesi geliyor mu size bilmiyorum ama. Yani içten geldi. Küçüklükten beri böyle sürekli bir şeyler çizerdim zaten. Kendimi bu şekilde oyalardım. Sizi de eğer gelişmek istiyorsanız kendinizi buna vermeniz gerektiğini bilmelisiniz. Mesela ben iki aydır neredeyse hiç çizim yapmıyorum şu anda ve gerilediğimden eminim diyebilirim. Çünkü bu gerçekten nankör bir şey. Yani yapmazsanız yarım yamalak oluyor, gidiyor. Bu videoda bunun hakkında <laughs> olmuş oldu. Son bir dakikam kaldı. Ee, başka ne söyleyebilirim size? Çizime geri dönmeye çalışacağım. Ee, bir sonraki videoda çizimlerinizi yorumladığım bir video çekmek istiyorum. O yüzden lütfen bana çizimlerinizi yollamayı unutmayın. Böylece siz de videoda olabilir ve benim tarafımdan eleştirilebilirsiniz. Yapıcı şekilde eleştiri tabii ki. Öyle boş eleştiri yapmak istemiyorum kimseye. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. otuz saniye daha var. Kendinize iyi bakın diyorum ama. Ne diyecektim? Ha, Instagram hesabımı aşağıya koyacağım. Bana fotoğrafları Instagram'dan ya da Discord hesabımızdan yollayabilirsiniz. Lütfen utanmayın, çekinmeyin. Özellikle eleştiriye herkesin çok ihtiyacı vardır. Gelişmenin bir başka önemli, e, maddesi de eleştiri, eleştiri ve eleştiri ama yapıcı eleştiri. Öyle boş yere uf bu güzel değil, beğenmedim değil. Bunu şu şekilde yaparsan daha iyi olur, bu konulara dikkat et. Bu şekilde. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.